İnsan olmak. İnsan ne oldu da kendini unuttu? Bir hiçlik uğruna mı yaşadı yoksa geçmişine bakarak gurur mu duydu? Bir manzara mıdır sana bunları yazdıran yoksa kaybolduğun benliğini yeniden bulma çabaların mı? Öldükten sonra da yaşar mı insan? Yoksa sonsuz karanlığında kayıp mı olur? Yaşarken her an ölmeye devam eder mi insan? Sana bunları yazdıran, duyduğun öfken, nefretin ve hatta yaşamaya olan inançsızlığın mı? Bir daha bak geçmişindeki gölgene. Belki kaybettiğin, içinde olan yaşamaktan yoksun olma isteği değildir de bulman gereken ışıktan yoksun kalmandır. O ışık zamanı geldiğinde insanın içindeki yoksunlukla birlikte kaybolan yıllarını da anımsatır. Bu her şey için geç kalınmışlıktır. Çaresizlikle pişmanlığın kaçınılmaz sevişmesi. Doğan çocuksa ölüm. Manzara ise sadece elveda dedirtecek bir sembol. Manzara yeni bir şey sunmaz. Var olanını tüm çıplaklığıyla serdiği o okyanustaki detaylara daha çabuk ulaşılır yalnızca. İçindeki cevheri ise kokuşmuşluğa değiştiğinden hiç edersin kendini. Şairane ruhların bedeninde tüm dostlarına ve ailene rağmen içinde kaybolduğun yalnızlığınla savaşırsın. Bu bir yetenek lütfu mudur yoksa bedeninde hapsolmuş olan bir lanet midir? Dünya bir mahzen olsa da o pencereden gelen ışığı bedeninde hapset. Hapset ki bir daha bir ışığa ihtiyaç duyma. Ya kazanan ol ya da kazanmaya çalışan. Dar bir görüşün arkasında durma. Durma ki yeni fikirlere geçişinde düşüncelerin eski düşüncelerinin önüne geçebilsin. Düşüncelerin tamamı eskir mi? Örneğin ütopya hep var olamayacak güzelliktedir. Ya, işte o ütopik düşünceler eskir mi? Seni kemirdiğini ve esir ettiğini düşündüğün fikirlerin ya seni var edense? Niçin insan kendini yok edebilmek için bu denli ısrar eder? Ayrıca biz de toplumca buna alkış tutarız. Cevabı soruda. Sorunlu olan düşündüklerimizden çok düşünmediklerimizdir belki de. Bu boktan ikilemi yaratan, insanı kendinden soğutan da eski fikirlere bağlılık değil de oradan hiç ders alınmayışıdır aslında. Tarih tekerrürden ibarettir denir ya. İnsan ders almayı bilmez çünkü. Hiçbir şey kağıtta yazan gibi yaşanmaz. Bazen deniz bir manzaradan ya da dalgaları izleyerek huzur bulabileceğin, ona bakarken kendini sorgulayacağın o deniz belki de ona adadığın ruhtan çok uzaktadır. Dalgaların da anlattığı birçok şey vardır. Ondan almak istediğin, seni kendine çağıran o çığlık seslerini duyarak ona katılmak ve ömür boyu sürecek yalnızlığın içinde boğulmaya yüz tutmuş bir beden olmaktan daha öte bir şey olmamaya davet edebilir.
Seni ya da dalgaların çağrışımından bir yansımanı görürsün. Tıpkı sana ruhu gösteren bir ayna gibi. O çıplak ruhunda yalnız kalmış ve hatta görmek istemeyen gözlerini görürsün. Neden diye sorgulamaktan, keşke diye harap ettiğin ruhunun inleyen fısıltılarına bedenini sardır. Ve bu sarmaşıklıktan kurtulmaya çabalarken bataklığa düşen bedenin bir çalı arar. Sadece ufak bir kurtuluş, ufak bir dokunuş. O ufak çalıya tutunmak için bedenini ve ruhunu nasıl daha ileriye götürebilirim diye düşünürken daha dibe battığını görürsün. Öyle bir çaba ve azimle o ufak çalıya tutunmaya çabalayasın ki o bataklıkta o an ölsen bile ruhun yaşamaya devam etsin. Pierre Loti Tepesi'nden.